Kefe Yaylası'na ilk gelişim. Buranın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Arkadaş vasıtasıyla burasını öğrendim. Her türlü imkanımız var. Elektrik, su, sıcak duş, bulaşık yıkama yeri, tuvalet, market var. Etraf tel örgüyle çeviri, güvenlik konusunda da herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta akşamları bile arabaların kapılarını açık bırakıp uyuyabiliyoruz. Gerçekten güzel dört dörtlük bir tesis olmuş.
Biz çoğu yerde karavancılık yapıyoruz Türkiye genelinde. Oralarda da çok yerler var ama duş, tuvalet, elektrik, su vermiyorlar ve çok fahiş fiyatlarla. Başkanımız Nuri Çavuşoğlu'na çok teşekkür ediyorum böyle bir Denizli'ye hizmet verdiği için.
Biz geçen sene Kefe Yaylası'na gelmiştik ama bazı değişiklikler gördük. Çok da mutlu ve memnun olduk. Şöyle ki kapıdan girişler daha bir kontrol altında olmuş. Oraya kapanlar konmuş.
Ortam çok güzel. Biz bayanlar için de çok kolaylık. Bulaşık yıkama yerleri, çamaşır makineleri. Belediyenin de böyle bir imkan sunması çok güzel insanlara. Bu belediyeciliğin bu tür işlerinin diğer belediyelere de örnek olmasını istiyoruz.
Yani evet.
Daha nice inşallah böyle güzel yerlere diyelim.
Buradaki ortam gerçekten bize huzur veriyor. Çalışan arkadaşların özverisi birçok şeyde bizi rahatlatıyor. Çevrede bulunabilecek, rahat nefes alınabilecek nadir yerlerden bir.